Keyif. Önceden R P tecrübesi istiyor muyum? Ee, hayır. Bir buçuk yıldır mülakattan geri dönüş yapmanızı bekliyorum. Bone almıştım mülakatımı. Sen büyük ihtimalle alınmadın Dukitsa. Benden duymuş olma ama. Çok büyük ihtimalle alınmadın hocam. Çok, yani nasıl ya? İşte, yani bir buçuk senede hiç aklına gelmedi mi lan ben bir sorayım. Bir yetkiliye yazayım. Hani hiç mi düşünmedim bu an. Belki dönerler lan, şey yapma çok. Belki bir ihtimal. Yani olabilir, olabilir.
Zaten.
İhtimali var.
Alırlar bu arada, onu bırakmazlar ya bir için.
Aa, bu taksici.
Al, alsınlar işime gelir.
Aman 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 aman.
Aynen.